Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Cargo Simulator 2019'da nasıl online oynanır onu göstereceğim. Öncelikle bir oda kuruyoruz. Evet, multiplayer'e bastık ve sonra host yazana basıyoruz. Ve sunucuya bağlanıyor diyor gördüğünüz gibi. Sunucuya bağlansın. Arkadaşlar, ben bir tek başıma olduğum için tek başıma çekmek zorundayım videoyu. O yüzden lütfen anlayın. Evet, sonra bakın multiplayer'e girdiniz ve buradan normal siz böyle yapmayacaksınız. Aşağıda multiplayer'de gördüğünüz room ID yazıyor. Büyük ECC 5 TVQ. Ben çıktım. Evet, sonra arkadaşınız buraya az önce size gösterdiğim room ID'ını buraya yazıyorsunuz. Ve sonra host'a basıyorsunuz. Yani şu an yanında kimse olmadığı için ben öyle göstereceğim. Sonra bastığınız zaman M bakın şurada şey yazıyor. Kornanın üstünde MP1 yazıyor. Orası 1 olacak, 2 olacak arkadaşlar ve arkadaşınız sizin yanınızda olacak doğduğunuz yerde. Evet arkadaşlar, bugünlük çok kısa bir videoydu. Daha ileriki zamanlarda eğer ki isterseniz Atakan'la beraber böyle oyunlarda çekebiliriz.